Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde şuradaki paragrafı div içerisinde ortalamıştık fakat arka planıyla beraber gelmişti. Bu dersimizde C S S'te position özelliklerini sizlere göstermek istiyorum. Test divimden buradaki display table'ı ve aynı zamanda testin içerisindeki P'den şuradaki table cell ve vertical align middle seçeneklerini sildim ve yeniden kaydettim. Üst kısımdaki başlık ve paragrafa da şu an gerek yok. Onları da bir kaldıracağım. Onları da silelim ve şöyle kaydedelim. Benim buradaki amacım bu paragrafı divimin içerisinde ortalamak. Fakat olduğu yüksekliğiyle, yani mevcut yüksekliğiyle ortalamak istiyorum. İstersem kendim bir yükseklik de atayabilirim. Şöyle yapalım. P için bir yükseklik verelim. P blok bir eleman olduğu için herhangi bir yükseklik verebiliyoruz. yetmiş piksellik bir yükseklik verelim. kontrol S'ye basarak kaydettim. Biz elemanları kendi içerisinde line height özelliğiyle ortalayabiliyorduk. Bakın burada ben bir line height değerini denemek istiyorum. Burada size bir şey göstereceğim. Yine aynı yüksekliği veriyorum. elli piksel diyorum ve daha doğrusu yetmiş piksel diyorum ve kaydediyorum. Bakın bu şekilde de belirli bir ortalama işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Fakat buradaki paragrafımızın satır yüksekliği, daha doğrusu kendisi birden fazla satıra yayıldığı durumda bu seçenek geçersiz olacak. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Test nokta H T M L'de şuradaki text'i kopyalayalım ve şöyle yapıştıralım. Birkaç tane yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bozuldu. Bu iyi bir yöntem değil. Bu sadece tek satırlı eğer bir içeriğimiz varsa orada işe yarıyor. Tekrar ben bunu eski haline geri getiriyorum. C S S'te position üç türlü gerçekleşebiliyor. Bunlardan bir tanesi static, ikincisi relative, üçüncüsü de absolute olmak üzere değişiyor. Bunun dışında bir de fixed position var. Bunu da göstereceğim. Herhangi bir objeye position olarak herhangi bir şey vermezsek bu statik anlamına geliyor. Bunun dışında göreceli anlamına gelen relative ve absolute olmak üzere iki tane seçeneğimiz var. Ben burada şöyle bir işlem yapacağım. Buradaki test divime relative özelliğini atayacağım. Test divime geliyorum. Burada position relative diyeceğim. Bunu vermemdeki sebep şu. Relative olarak herhangi bir pozisyon verilmiş olan bir eleman içerisinde bir objeyi istediğimiz bir şekilde konumlandırabiliyoruz. Tabii bu konumlandıracağımız objenin de absolute bir konuma sahip olması gerekiyor. Burada şimdi ben position absolute diyeceğim. Absolute dedikten sonra arkadaşlar bu artık mutlak bir konuma sahip olmuş oldu. Şu an ben bunu kaydettim. Default değer olarak sıfıra sıfır noktasını bu alıyor. Herhangi bir objeyi absolute olarak, yani mutlak bir şekilde konumlandırabilmek için mutlaka kapsayıcısının relative bir pozisyona sahip olması gerekiyor. Şimdi benim buradaki paragrafımın genişliği kaç piksel arkadaşlar? iki yüz elli piksel. yetmiş piksellikte yüksekliği var. Position konumunu şöyle ayarlayacağım. Left diyorum.
elli yüzde veriyorum. Yani soldan yüzde ellilik bir boşluk bırakarak gel diyorum. Bunu geliyor fakat kendisinin de bir genişliği olduğu için tam ortalanmıyor. Bunun yanında margin left özelliğini vereceğim. Margin left özelliğini de kendi genişliğinin yarısı kadar veriyorum fakat eksi olarak veriyorum. Kontrol S'ye bastım. Bakın şu an tam ortaya geldi. Yani yüzde ellilik bir alan da buradan itilmiş oldu. Aynı zamanda eksi yüz yirmi beş P X diyerek de kendi yüksekliğinin yarısı kadar da soldan bir boşlukla hizalanmış oldu. Top konumunu da bu şekilde yapacağım. Top konumuna elli yüzde diyorum. Yukarıdan yüzde ellilik bir boşlukla aşağı gelmiş oldu. Yüksekliğimiz kaç? yetmiş piksel. Bunun için de margin top değerimize eksi otuz beş diyeceğiz arkadaşlar. Margin top eksi otuz beş P X diyoruz ve kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi dikeyden ve yataydan ortalama işlemimiz gerçekleşti. Position relative özelliği ve position absolute özelliği özellikle bu işlemleri yaparken kullanılıyor arkadaşlar. Test nokta H T M L dosyama geri geliyorum. Şimdi buradaki divim kalsın. İçerisindeki paragrafı sileceğim. İçerisine bir resim dosyası eklemek istiyorum. Burada img etiketimi açtım. Boşluk koyuyorum ve src diyorum. Nokta koyup slash tuşuna bastım. Benim images klasörüm var. Daha önceden burayı biz kullanmıştık. B J K nokta P N G bu dosyayı alalım. Test divimin içerisinde bir tane image etiketim var. Bunu kaydediyorum. Bu resim dosyası için de bir yükseklik ve genişlik atamak istiyorum arkadaşlar. Artık şu kısımlara gerek kalmadı. Şunu silebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Şurayı silelim. Biz testin içerisindeki img etiketi için işlemler yapacağız. Şöyle kaydediyorum bunu. Burada bazı özellikler vereceğim. Bir genişlik atamak istiyorum. Width değerine altmış piksel diyelim. Aynı zamanda H değerine, yani yükseklik değerine de altmış piksel veriyorum ve kaydediyorum. Buradaki test divini sileceğim. Sadece düz bir yazım var. Test nokta H T M L'e geliyorum. Burada bir paragraf etiketi oluşturacağım arkadaşlar. Paragraf etiketimi oluşturdum. İçerisine de lorem bin diyerek çok fazla bir içeriğin oluşmasını sağlayacağım. Yani bin kelimeden oluşan bir içerik oluşturdum. Kontrol S'ye basarak bunu kaydettim. Ekranı kaplamak istiyorum. Gördüğünüz gibi benim resmim şu an paragrafım bittikten sonra başlıyor. Ben burada scroll olsun veya olmasın herhangi bir duruma karşı buradaki resmimi sağ alt köşede belirli bir konumda göstermek istiyorum. Bunun için Position Fixed özelliğini kullanıyoruz. Şöyle geliyorum Visual Studio Code'a. Burada bir format document yapmak istiyorum. Bu alanda isterseniz bir kaplayalım. Şöyle görelim etiketlerimizi. Gördüğünüz gibi burada bir paragraf etiketi var. Ondan sonra da bizim burada image etiketimiz geliyor. Şimdi image etiketimiz için gerekli kodlarımızı yazacağız. Ben burada position olarak buna bu sefer fixed diyeceğim. Bottom değerini, yani alttan on piksel olmasını istiyorum. Aynı zamanda right değerine de on piksel gireceğim. Yani sağdan da on piksel girmek istiyorum.
Ve kaydediyorum. Bakın sağ alt köşeye gördüğünüz gibi resmimiz yerleşmiş oldu. Ben şu an scroll ediyorum sayfayı. Hiçbir şeyden etkilenmiyor. Bu genellikle nerede kullanılıyor arkadaşlar? Bir web sayfasını yaptığımızda şöyle sağ alt köşesine bir WhatsApp ikonu veya bir telefon ikonu konulabiliyor. Buna tıkladığımızda da telefon numarasına veya WhatsApp'a istersek de bir link verebiliyoruz. Veya sosyal medya ikonlarımızı veya bir iletişim butonunu herhangi bir noktaya sabitlemek istersek bu şekilde kullanım gerçekleştirebiliyoruz. Böylelikle position relative, static, fixed ve absolute olmak üzere dört tane değerimizde biz ne yapmış olduk? Görmüş olduk arkadaşlar. Gerçekten özellikle position, absolute ve fixed çok işimize yarayacak bir özellik. Evet, bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimize devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın.